Evet. Ve biz sizlerden aldığımız çıkış noktaları ve da ufak oyunlar oynayacağız. Ama ben
Kullanılan bir şey bu. Sıkıldınız, okuldan çıktınız, nereye gidersiniz? Gidersiniz böyle daha çok oyun oynayabileceğiniz bir yere gidersiniz. Parka. Parka. Bu icadınız parkta bulunuyor değil mi? Peki nasıl hareketler yapıyorsunuz?
hazırsanız 3'ten geriye sayıyoruz ve başlıyorlar. 3, 2, 1.
Öğretmenim. Canım benim, canım benim.
Şarkıyı değiştir.
Öğretmenim. Canım. O çok güzel oluyor öğretmenim.
Anneleri gelecek bana şikayet edecek sonra. Ben ne yapacağım?
Değiştir.
Ben anne babaları gelecek beni şikayet edecek sonra. Ne yapacağım ben?
Değiştir.
Teyzeleri gelecek beni şikayet edecek sonra ben ne yapacağım?
Değiştir.
Dayıları şikayet edecek beni, ne yapacağım ben?
Nasıl bir değişiklik istiyorsunuz kıyafetinizde? İstemiyormuş.
O zaman niye buraya geldiniz?
Donduk. Evet.
Alemi.
Hop. Evet ama koltuk açılmaz gibi sanki. Ha tamam. Evet. Şimdi bu formun fotoğrafını çektik kafada. Unutmuyoruz bu formu. Birazdan 15 saniye içinde bu forma final yapmak zorundalar.
Ne dedik biz sana? Şöyle gelin dediniz. Sen niye oynamıyorsun ha?
Değiştir.
Oyna oyna.
Tavuk mu balık mı?
Ya sen nerelisin?
Ben Diyarbakırlıyım.
Dondur. Evet. Sizden bir gösteri sanatı türü istiyorum. Gösteri sanatı.
Ressam.
Zeybek.
Ressam. Ressam.
Tango.
Tango.
Bilmiyorum. Çıktılar. Biz çok teşekkür ediyoruz bizleri bugün izlediğiniz için. Ayağınıza sağlık. Görüşmek üzere.
Hemen ayrılmayın burada.
Evet, karşıdayız bakın karşıda.
Buradayız.
Evet. Gülümsedik.
En büyük alkışlar çocuklarımıza gelsinler. Özgüvenleriyle bu başarı.